Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimizde asit bazın nasıl nötrleştiğini, birbiriyle tepkimeye girerek tuz ve su oluşturduğunu göreceğiz. Asit, baz, çıkardığı bir şey, ürünler ise tuz ve sudur. Şu an Hüsna bize ne yaptı? Öncelikle biz asiti yapmadan önce seyrelttirdik ve içerisinde bir bileşik oluşturduk. Bu bileşik içerisinde gördüğümüz gibi şöyle kristalimsi yapılar oluştu. Bu kristalimsi yapılar nedir Hüsna?
Tuz.
Tuz. Yani asitle bazı birleştirince ne çıktı ortaya?
Tuz ve su.
Evet, tuzumuz ve suyumuz oluştu. Şöyle hafifçe döktüğümüzde kristalleri görmek adına, evet, şurada var. İşte şu gördüğümüz kristalize olan tuzumuzdur. Bu bileşik için öncelikle biz asidimizi seyrelttik çünkü bize zarar vermemesi gerekiyor. Peki neden e, maske taktın Hüsna?
Ee, çünkü hmm,
Çıkabilecek buhara karşı kendini korudun değil mi? Reaksiyon sonucu oluşabilecek herhangi bir zehirli gaza karşı kendini koruyor. Evet, güzel. O yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Asit ve bazın birleşiminden ne oluşuyor?
Tuz ve su.
Evet, teşekkür ediyoruz.